Bugün iki boyutlu hareketin analizini yapacağız. İki boyutlu hareketin analizini yaparken yine hava masamızı bir eğik düzlem şekline getireceğiz. Her zaman olduğu gibi arkasına koyduğumuz bloğun uzunluğunu ölçeceğiz. Hava masamızın yüzeyini ölçeceğiz ve hava masamızın eğim açısı teta'yı ve bu açının sinüs değeri sin teta eşittir h bölü d'yi bulacağız. Geçen haftaki deneyimizde kullandığımız fırlatma aparatını bu deneyimizde de kullanıyoruz. Bu deneyimizde fırlatma aparatını kullanırken geçen haftadan farklı olarak dikkat edersek geçen hafta sıfır açısıyla fırlatmıştık. Bugün on, yirmi, otuz gibi bir açıyla fırlatma yapacağız. Fırlatma aparatımızı hava masamızın alt kenarından on santimetre yukarı yüksek bir yere monte ederiz. Daha sonra bir açı belirleriz. Ben otuz derecelik bir açı belirledim. Açıyı belirledikten sonra bu beyaz çevirmeli yeri çevirerek açımızı sabitleriz. Daha sonra diskimizi, fırlatacağımız diskimizi fırlatma aparatımızın ön kısmına koyarız. Ön kısmına koyduktan sonra öğrenci arkadaşlarımızdan birisi hava masasının pedalına, yalnızca hava pedalına basar ve birkaç atış denemesi yaparız. Bir de bir atış denemesi daha yapıyoruz. Birkaç atış denemesinden sonra diskimizi fırlatarak iz alacağız. Evet, hemen hemen buna yakın bir hareket bekliyoruz. Ark üreticini açarız. Öğrenci arkadaşımız aynı anda her iki pedala birden basar ve iz alırız.